Evet değerli dostlar, bu gördüğünüz yer İstanbul Kazlıçeşme. Ee, biraz izbelik durumda. Karasurları buradan başlıyor. Böyle devam ediyor. Tam karşınızda gördüğünüz yer Yedikule Hisarı. Ee, İstanbul'un fethine tanıklık eden bir yerdeyiz. Merhaba değerli dostlar. Bugün İstanbul hikayelerinde çok önemli bir hikayeye tanıklık etmiş ve başrolünde olan bir çeşmeden bahsediyorum. Evet, İstanbul'da Zeytinburnu ilçesinde meşhur Kazlıçeşme. Evet, çok popüler olan bir çeşme bu değerli dostlar. Evet, İstanbul Zeytinburnu'ndaki hemen surların karşısında ki şurası Altın Kapı, İstanbul'a girişin önemli kapılarından, kara surlarından biri. Burası da Kazlıçeşme Camii. Hemen yanı başındaki Kazlıçeşme'deyiz ve burada bulunan suyun yüzü suyu hürmetine buraya çeşme yapılmış.
Burada bulunan kazdan dolayı da Kazlıçeşme denilmiş.
Evet değerli dostlar, çok meşhur bir çeşme burası. Kazlıçeşme'deyiz. Kazlıçeşme'nin tam yanındayız ve kaz karşımızda. Biz kaza bakıyoruz ama kaz bize bakamıyor. Çünkü bu kaz ne yazık ki e, çalınmış. Buradaki orijinal değil. E, iki binli yılların başlarında orijinal mermer kaz figürü ne yazık ki çalınmış, yerine replikası yapılmış, o getirilmiş.
Kazlıçeşme'ye ait tarihi fotoğrafları bir görelim. Ondan sonra anlatmamıza devam edelim.
Değerli dostlar, bu çeşmeye adını veren hikayenin kahramanı kazların olayı şöyle gerçekleşiyor. Bulunduğumuz bölge
bin dört yüz elli üç yılında İstanbul fethinden önce Osmanlı askerleri bu alana konuşlanıyor. Burada çadırlar dikiliyor, burada hazırlıklar yapılıyor ama bu esnada e, askere su lazım. Ne yazık ki su yok. Su temininden görevli olan sakacı başları var. Sakacı başını çağırıyor Fatih Sultan Mehmet. Sen hala su bulamadın fakat askerlerin suya ihtiyacı var. Ne yapacaksın diye fırça atıyor. Efsane bu ya. O esnada Fatih Sultan Mehmet kazların uçuştuğunu görüyor. Dönüyor, diyor ki bak burada kazlar uçuşuyor. Bunları takip edin. Bir yerde kaz varsa orada su vardır diyor.
Hemen yola koyuluyor Sakacıbaşı.
Kazları takip ediyor. Hemen kaz buraya geliyor. Hemen şu alanlarda eşeleniyor. Bir de ne görsün? Hemen su fışkırıyor. Ama ne su? Bir kaynak, bir menba. Hemen buraya geliyorlar. Bakın burada çok büyük bir su potansiyeli var deyip bu bölgeye yerleşiyorlar. Rivayetlerden birisi bu. Hangi rivayet doğrudur onu bilemiyoruz ama hikayenin kahramanı Kaz'dır ve burası da Kazlıçeşme'dir. Onu biliyoruz. Değerli dostlar, Gezen Fikret'in videolarına dikkat ederseniz bizim videolarımızı biz masa başında yapmıyoruz. Yapay zeka kullanmıyoruz. Tamamen eserin yanı başında, hatta dokunuyoruz. Bakın, eserlere dokunuyoruz, hissediyoruz ve size hissettiklerimizi, bildiklerimizi naklediyoruz ve ona göre videolar yapıyoruz. Bizim masa başında yapay zekayla, uydurulmuş hikayelerle, görmeden, hissetmeden yapılan videolarla işimiz yok. Ben kanlı canlı olarak hissettiğimi, gördüğümü size aksettiriyorum. Ve ben de buradayım. Ha, belki yarın olmayabilirim ama yaptıklarımla sizlerle yolculuğumuza devam edeceğiz. Ben nerede miyim? Hemen bakın. Ben alandayım, sahadayım. Yani gördüğümü, dokunduğumu size naklediyorum. Evet, şu an Kazlıçeşme'deyiz. Kazlıçeşme hemen yanımda, bakın. bin beş yüzlü yıllarda bugünkü şeklini almış. on altıncı yüzyılın tipik bir çeşme <clears throat> mimarisini yansıtmakta. Fakat yine bir ne yazık ki bakımsızlık her zaman olduğu gibi var. Burada kot seviyesinden dolayı su birikiyor. Bunu düşünememişler en son restorasyonu yapanlar. Buraya ona göre bir gider yapılabilirdi. Bu da e, sadaka taşıdır. Evet, tarihe tanıklık etmiş abideler, eserler, şahsiyetler, her şey burada var. Bakın değerli dostlar, burası gerçekten tarihin her döneminde bir takım olaylara tanıklık eden mimariye sahip. İşte Kazlıçeşme ki çok önemli bir olaya sahip. Arkadaki meşhur gökdelenler, tarihi yarımadanın silüetini bozan gökdelenler bunlar. Ve Erikli Baba, bu da bir tarihi şahsiyet. Hemen şu ileride Derya Ali Baba Türbesi, Kazlıçeşme Camii ve Karasurları. Hemen çeşmenin bir yanında bir sütun ki burası, bu da sadaka taşı olarak işlevi var. Su akıyor mu? Evet, akıyor ama yamuk akıyor. Şimdi düzeltelim bari.
Evet değerli dostlar, Kazlıçeşme hikayesini bitirirken bir sanat tarihçi gözüyle bilimsel olarak tarihi belgelere ve bilgilere dayalı olarak baktığımızda buradaki kazın aslında Osmanlı döneminde taşa oyulmuş bir şekli yok. Yani burada gördüğümüz kaz Bizans döneminden kalma bir kaz. Ha, bu bir lahitin parçası olabilir veya başka bir mimari yapının bir parçası olabilir ya da bir çeşmenin de parçası olabilir. Ama nihayetinde bu Bizans döneminde yapılmış bir mermer levha üzerine oyulmuş kaz figürü. Osmanlı ne yapmış? Bunu aynı şekilde kullanmış. Çeşmesinde hiçbir sıkıntı görmeden bunu değerlendirmiş ve bundan dolayı da Kazlıçeşme olarak günümüze kadar gelebilmiştir.
Bir dahaki videolarda buluşmak ümidiyle hoşça kalın, saygılar, sevgiler sunuyorum.